Oh be, salak fakir gelmemiş sonunda, Allah'ım yarabbim. Her gün bununla oynamaktan bıktım ya, almayalım artık aramıza bunu. Ha vallahi oğlum Rüzgar doğru söylüyor, ben istemiyorum bu Allah salağını. Tövbe yarabbim ya.
Evet ya arkadaşlar, gelmesin ya, istemiyorum onu. Çok pis kokuyor ya, çok pis. Çöp gibi kokuyor, çöp gibi.
Harbiden ya, Allah'ım yarabbim, ama benim burnum çok güzel olduğu için kokusunu alamıyorum. <laughs>
Ulan oğlum o burunda nasıl kokuyu alamıyorsun, Allah Allah, şu buruna bakın deve kadar.
Hey arkadaşlar, siz Arda'yı mı daha çok seviyorsunuz yoksa Rüzgar'ı mı? Arda'yı sevenler yorumlara 1 yazsın, Rüzgar'ı sevenler 2 yazsın. Hadi bakalım.
Arkadaşlar neden öyle diyorsunuz ki? O da gelsin, o da bizim bir arkadaşımız. Fakir olabilir ama ne yapsın, durumları yok. Banyo yapamıyor.
Allah Allah, bize de Zeynep, biz onunla oynamak zorunda mıyız? Onun pis kokusunu çekmek zorunda mıyız? Fakirse gitsen fakir arkadaşlarıyla oyna sen. <laughs> Haksız mıyım arkadaşlar ya, bir şey desenize.
Haklısın kardeşim ya, gitsin fakirlerle oynasın, bize ne ya, istemiyoruz biz onu.
Arkadaşlar ne kadar da kötüsünüz ya, Allah Allah.
Aha da iyi eşek lafın üstüne gelirmiş arkadaşlar, şuraya bakın hangi eşşoğlu eşek geliyor. <laughs>
Bak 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 şuraya bak, herkes toplanmış da beni çağırmamışlar. Arkadaşlar beni niye çağırmadınız ya, hepiniz toplanmışsınız, Allah Allah. İnsan bir bizi de çağırır yani.
Allah'ım yarabbim, bu niye geldi ya? İstemiyorum ben bunu. Gönderin şunu, yoksa yerim bak bunu ha, yerim.
Kardeşim seni istemiyoruz demek ki çağırmadık, Allah Allah, sen niye çağrılmadığın yere geliyorsun, yüzsüz müsün sen?
Bana bak Rüzgar, doğru düzgün konuş, ağzını burnunu kırarım senin, anladın mı?
Allah Allah, yalan mı söylüyorum kardeşim, istemiyoruz seni, öyle değil mi arkadaşlar, söyleyin söyleyin yüzüne. Ha vallahi oğlum sen acayip pis kokuyorsun, fakirin önünde gidersin ya, çöpten yemek yiyorsun, çöpten giyiniyorsun, gidip bir duş bile almıyorsun, istemiyoruz seni.
Harbiden kardeşim ya, istemiyoruz seni ya, istemiyoruz, Allah Allah, anlasana.
Allah Allah'ın faresi seni, şu tipe bak ya, Allah'ından çıkmış gibi. Iy. <laughs>
Arkadaşlar ne diyorsunuz ya, Allah Allah, kendinize gelin, ne oluyor? Zeynep sen de mi böyle düşünüyorsun ya?
Hayır ama kimse seni istemiyor. Yapacak bir şey yok. Ben de onlarla olmak istiyorum.
Ulan Rüzgar, hepsi senin başının altından çıkıyor, gel lan buraya, döveceğim seni.
Hop hop, sen kimi dövüyorsun bakalım Allah'ın fakiri seni. Ulan var ya, fakir bitti. Veledi başladı. Sen kimin oğlunu dövdüğünü zannediyorsun ha? Seni var ya paramparça yaparım ha, anladın mı beni?
Aha aslan babam geldi, gel bakalım dövebiliyorsan döv beni. Babacığım hadi döv bunu, döv bunu.
Bana bak zengin amca, babam ve benim hakkımda doğru konuş, tamam mı? Bizim hakkımızda öyle konuşamazsın.
Ulan seni var ya eşek sudan gelesiye kadar döveceğim lan. Sen ne diyorsun lan, ben sizinle istediğim gibi konuşurum gerizekalılar size.
Bak fakir amca, benden büyüksen sana bir şey demiyorum ama vallahi döveceğim şimdi seni bak, tamam mı? Saldıracağım şimdi.
Ulan günah benden gitti. Hem babanı döveceğim hem de seni döveceğim. Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim, gel buraya.
Döv babacığım onu, döv. Göreceksin şimdi sen gününü, döv babacığım. Döv onu zengin amca, döv eşek sudan gelensiye kadar bacaklarını ikiye kır hadi.
Evet zengin amca döv şunu ya döv.
Gel lan bakayım buraya, Allah sana al sana.
Bak zengin amca vurma, ben de sana vururum, anlıyor musun? Allah sana o zaman al sana.
Ulan sen bana nasıl vuruyorsun, hergeleye bak.
Allah sana konuşma, al bakayım işte böyle, al bakayım yersin dayağımı.
Velede bak ya, eli ne kadar da ağır, acayip vuruyor. Ulan var ya göstereceğim lan, bekle lan bekle, arayacağım herkesi, öldüreceğim seni.
Ulan oğlum Rüzgar baban dayak yiyor oğlum, şuna bak Arda'dan dayak yiyor. <laughs>
Evet ya elinde sopa var bir de nasıl da dayak yiyor ya. Senin baban tam bir salak oğlum. <laughs> Evet ya elinde sopa olmasına rağmen küçücük bir çocuktan dayak yiyor baban. <laughs>
Hayır arkadaşlar ya, benim babam dayak yemez, Allah Allah uydurmayın. Şimdi babam var ya gösterecek ona gününü değil mi babacığım, hadi döv onu.
Gel lan bakalım şimdi, gel bakalım hadi gelsene eşşoğlu eşek. Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim. Bana nasıl vurursun lan, nasıl?
Patron emret sıkalım, kime sıkacağız?
Söyle patron, kime sıkacağız ya, Allah Allah, ben burada sıkılacak birini görmüyorum.
Ulan ne demek görmüyorum, şuradaki ufak velet var ya, onu öldüreceksiniz, öldürün onu hadi.
Patron delirdin mi sen, saçmalama, küçücük çocuğumu öldüreceğiz.
Allah'ım yarabbim delirmeyin ya, ben öldürmem yani çocuk falan, saçmalamayın.
Ulan size sıkın diyorum lan, sıkın, paranızı ben ödüyorum ben. Sıksanıza şuna, sıksanıza.
Ulan oğlum baban ne yapıyor, adamlara ne yapıyor ya, çocuğu öldürecek Allah Allah, Arda kaç kardeşim benim.
Rüzgar ne oluyor ya, durdur babanı, Arda'yı öldürecekler.
Evet kardeşim ya bu kadar fazla yani, hadi duyduy babanı duyduy.
Hayır arkadaşlar karışmayın, hak etti o, öldür baba onu, öldür.
Oha abi beni mi vuracaksınız? Ne olur vurmayın beni, ne olur özür dilerim. Allah'ım yarabbim zengin amca ne olur bırak beni gideyim, özür dilerim ya, ne olur vurmayın beni.
Ulan ne bekliyorsunuz, sıksanıza, vurun şunu hadi öldürün.
Allah'ım yarabbim, Allah'ım sen beni affet.
Ulan bir çocuğu vuramıyorsunuz, verin lan şu silahı. Şimdi ben öldüreceğim seni ben. Son duanı et bakalım, öldüreceğim seni. Al lan sana, al bakayım sana, al. İşte bu, öldürdüm seni, öldürdüm. Allah'ım yarabbim kurtuldum sonunda.
Olamaz, Arda'yı öldürdü zengin amca, kaçın.
Ulan oğlum ne yaptın, Allah'ım yarabbim canı yerim seni, kaçın oğlum kaçın.
Allah'ım yarabbim psikopat bunlar ya, Allah kaç.
İşte bu, hak ettiğini buldu, hadi babacığım kaçalım biz de polis gelmeden.
Ah, ne oldu ya, ne yaptım ben ya, Arda'yı öldürdüm. Hayır ya, hayır. Olamaz, kaçmalıyız yoksa yakalayacaklar, hapse atacaklar beni, kaçın.
Canım oğlum benim, bunu sana kim yaptıysa ödeteceğim gerçekten. Kanını yerde bırakmayacağım, öldüreceğim onu. Söz veriyorum canım oğlum, söz veriyorum, senin için öldüreceğim onu.
Fakir saçmalama hayatım, kimseyi öldürme ya, hapiste yatacaksın sonra, ben ne
Hayır Miray, öldüreceğim. Oğlumun intikamını almam lazım. Ne istediniz benim oğlumdan ya? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Kim yaptıysa bulacağım onu, göstereceğim gününü.
Nereden bulacaksın ya fakir, kim yaptıysa kaçmış işte, kimse bilmiyor, bulamamış polis.
Gerekirse ömrümün sonuna kadar arayacağım o adamı, bulacağım, öldüreceğim. Canım oğlum için her şeyi yaparım.
Neyse fakir, hadi şimşekler çakıyor, iyice yağmur yağdı, evimize gidelim hadi hayatım.
Aa, fakir değil mi o? Fakir kardeşim. Geçmiş olsun ya, oğlun ölmüş, çok üzüldüm ya, çok üzüldüm.
Sağ ol kardeşim ya, sağ ol. Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok. Ama onun kim olduğunu bulursam var ya, öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Hadi ya, daha bulunamadı mı? Allah, çok üzüldüm ya, İnşallah bulunur bir an önce. Ama yani sen de boş ver, öldürme yani kimseyi, hiç gerek yok.
Hayır kardeşim, öldüreceğim onu, öldüreceğim, kafasını koparacağım. Eğer sen de öğrenirsen kimin yaptığını lütfen söyle bana.
Tamamdır kardeşim, merak etme söylerim ama dediğim gibi yani öyle bakma, eğer bulursam polise haber ver.
Ben ne yapacağımı bilirim zengin, sen bana karışma tamam mı? Hadi gidiyorum ben.
Tamam kardeşim, ne kızıyorsun ya, görüşürüz. Ulan var ya, bir yakalarsa beni, bir yakalarsa öldürecek ya, öldürecek. Ne yapacağım ben ya arkadaşlar, kaçmam lazım benim.
Ulan var ya, Allah Allah, bu zengin de çok şüpheci ya. Öldürme falan deyip duruyor. O mu yaptı acaba? Yok ya, zengin yapmamıştır. Saçmalama fakir, Allah'ım yarabbim.
Ne? Hayır ya, nasıl olabilir böyle bir şey, nasıl? Gözlerime inanamıyorum ya, Allah'ım yarabbim, gerçek olamaz bu. Hemen fakire haber vermeliyim ya, hemen. Sonuçta yani onun da hakkı. Oğlunu kimin öldürdüğünü bilmesi gerekiyor.
Kerem komiser buldun mu? Kim öldürmüş oğlumu? Nereden buldun? Kim? Söyle. Kerem komiser söylesene, kim öldürmüş oğlumu? Gideceğim, öldüreceğim onu.
Fakir sakin ol kardeşim, sakin olman gerekiyor yani, kimseyi öldürme ne olur, bekle yani.
Kerem komiser sana diyorum, kim öldürmüş söylesene.
Vallahi fakir, gelip kamera kaydını sen kendin izlesen daha iyi olur yani, ben bir şey diyemiyorum.
Tamam, aç bakalım kamera kaydını, izleyelim. Ne? Zengin mi öldürmüş? Zengin, öldüreceğim seni. Oğlum öldürmüş, geldi bir de bana sordu. Geçmiş olsun dedi. Ulan var ya, bittin lan sen, öldüreceğim seni.
Ben de hala gözlerime inanamıyorum. Nasıl böyle bir şey yapmış ya? Fakir dur, sakın bir şey yapma. Onu hapse atacağım, bekle.
Hayır Kerem komiser, öldüreceğim onu. Onu bu silahla öldüreceğim. Zengin.
Olamaz, zengini öldürecek, bir şey yapmam lazım. Ne yapacağım? Aha.
Aha, o da ne? Fakir koşarak geliyor. Allah, ne? O elindeki ne? Silah mı? Olamaz. Kesin öğrendi, kesin. Benim öldürdüğümü öğrendi.
Zengin, zengin. Ulan var ya, öldüreceğim seni. Nasıl yaptın bunu? Allah'ım yarabbim, nasıl kıydın oğluma?
Fakir kardeşim doğru doğru, bir şey yapmadan önce düşün, iki kere düşün.
Ulan sen benim oğlumu öldürürken düşündün mü? Ben de düşünmeyeceğim, öldüreceğim seni. Ulan var ya, hak ettim bunu. Oğlumu öldürmek ya, gel buraya.
Fakir yapma ne olur, çok pişmanım, özür dilerim, ne istersen yapacağım, söz veriyorum. İstersen malım, mülküm, param, her şeyim senin olsun, ne olur öldürme beni.
Malından mülkün de yere batsın, geber aşağılık pislik. Al bakalım sana, al bakalım, demek oğlumu böyle vurdun ha. Al lan sana, al sana, al. İşte böyle, al bakayım sana, al sana. Gösterdim ona gününü arkadaşlar, öldürdüm, intikamını aldım oğlumun.